Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Türkçe'de deyimler ve atasözlerini inceleyeceğiz. İlk önce sizlerle bir tabloya bakacağız. Evet, şimdi tablomuza bakalım. İlk önce deyim nedir? Deyim anlatıma akıcılık, çekicilik katan, çoğunun gerçek anlamından ayrı bir anlamı bulunan kalıplaşmış kelime topluluğudur. Şimdi deyimlerin özelliklerine geçelim. Kalıplaşmışlardır. Sözcüklerin yeri asla değiştirilemez. Mesela bardaktan e, boşalırcasına yağmur yağıyor derken biz bunu sürahiden ya da çaydanlıktan diyemeyiz. İki, bir araya gelirken <laughs> kendi gerçek anlamlarından ayrı anlamlar belirtilir. Üç, çoğunlukla mastar yani ek halinde oldukları için fiil e, çekimine girerler. Dört, deyimlerin birçoğu benzetme ve söz sanatları ile süslüdür. Beş, kısa ve özlü sözler taşırlar. Altı, en az iki kelimeden oluşurlar. Yedi, kimi kelimeler <laughs> de çoğunlukla deyim sayılır. Sekiz, çoğu zaman e, deyimlerle <coughs> birleşik kelimeler karıştırılır. <coughs> Dokuz, bazı e, benzetmeli söyleyişler deyim olmadıkları halde deyim gibi kullanılırlar. Şimdi sizlerle birlikte atasözleri ve atasözlerin özelliklerini inceleyelim. Tabii ilk önce klasiğimiz olan bir tablo göstereceğim. Hop. Atasözü nedir? Ataların uzun e, denemelere, gözlemlere dayanan yargılarını <clears throat> genel kural, bilgece, düşünce ya da öğüt olarak veren e, ve e, kalıplaşmış bir biçimi olan kamuca <clears throat> benimsenmiş kısa özlü sözdür. Şimdi atasözlerinin özellikleri nelerdir? <clears throat> İnceleyelim. bir. Atasözlerinin e, söyleyeni belli değildir. Atasözleri halkın ortak malıdır. İki. Atasözleri <coughs> kalıplaşmış sözlerdir. Deyimler gibi e, atasözlerinde e, kelimeleri değişmez. Üç. Çok az olsa da gerçek anlam taşırlar. Dört. Atasözlerinde çoğunlukla mecaz anlam vardır. Beş. Atasözlerinin bazıları aynı veya yakın anlamdadır. Son olarak altı. <coughs> Atasözlerinin bazıları zıt anlamdadır. Şimdi sizlerle birlikte atasözleri ve deyimlerin ortak özelliklerine geçeceğiz. Bir.
Çok eski zamanlardan günümüze ulaştıkları için e, kimin e, tarafından söylendikleri belli değildir. İki. Kısa ve özlü sözlerdir. Üç. Kalıplaşmış sözlerdir. Yerleri değiştirilmez. Dört olarak da genellikle mecaz anlam taşırlar. Şimdi e, son olarak da sizlerle birlikte atasözü ve deyimlerin e, farklı özelliklerini inceleyeceğiz. E, şimdi size son bir tablo daha göstereceğim. Evet. Tablomuz bu. Atasözü e, ile deyimlerin e, arasındaki farklar. <laughs> E, bir, atasözleri cümle e, şeklindeyken deyimler çoğunlukla söz grubu şeklindedir. İki, atasözleri <coughs> tüm zamanlar için ve herkes için geçerlidir. Deyimler ise anlık durumlar için ve sözü söyleyen kişi ya da kişiler e, için geçerlidir. Son olarak da üç. Atasözleri <laughs> topluma öğüt verirken deyimler sadece e, içinde bulunan durumları bildirir. Yani deyimlerin ders verme özelliği yoktur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dersimizi de burada halletmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Her zamanki dediğimiz gibi yarınları anlatacak bir hikaye olsun. Bugün evde kal.